Hadi at çöpü. Ne canım? Ne on yedi? On altı. Aferin. At anneciğim. Puy. Puy. Kapat şimdi. Puy. yetmiş üç aşkım. Puy. Puy. Yok ya altmış beş. Puy. Nereye gidiyorsun sen? Hadi bay bay. Bay bay. Hadi bay bay mı anneye? Bay bay. Bay bay. Hadi bir çirkin yap bana. Çirkin yap. Ay yerim ben senin surat. Hadi bir de çak anneye. Gel ben çak yapalım. Çak. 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 Hadi çak. Aa. Yok mu çak? Bay bay. Tüh. Pıy onlar. Pıy annem. Pıy hepsi. Uy. Pıy. Heh. Ah. Düştü şapka. Heh. Hadi bir çirkin yap anne. Hadi çirkin bir göreyim seni. Ne oldu anneciğim? Benim? Annem. Söyle. <laughs> Tschüss. Bye bye. Bye bye anneciğim. Annem söyle. Annem. Busi. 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 Anneciğim. Annem söyle. Aşkım. Hadi bay bay. Hadi dolaş gel babayla anneciğim, tamam canım. Bay bay. Bay bay. Afiyet olsun oğluma. Afiyet olsun aşkım. Ah, ne oldu? Nerede Yasemin? Ha, nerede Yasemin? Ha, hanimiş?
Anne.
Annem. Nerede Yasemin? Hanimiş Yasemin? Oğlumla gece gezmeleri. Değil mi oğlum? Hı? Minik kuş. Minik kuş.
Ne oldu? Kim geliyor anneciğim? Araba mı geliyor? Hii. Oh, bayağı da ağır oldun oğlum artık sen. Maşallah. Ha? Geçen sene minnak bir şeydin. Hı? Aa, kim o? Aa. Hadi gidiyoruz oğlum. Dikkat et hadi. Hadi canım gel. Hadi bir çirkin yap bana. Hani çirkin? Hadi. Hadi gel mammam alalım gel. Sekiz numara seni gel. Aa, hallo. Ha, ja, grüß dich auch gell, schau. <laughs> Ne? Ja, hadi, hadi baby. Komm, gel mal. Gel. Anneye, hadi. Huu. Evet. Oğlum bütün gece taş taşıdı. Böyle horluyoruz. Anne yesin seni. Allah'ım yarabbim. <laughs> Oh, oy. Nasıl da horlarmış yerim ben seni. Taş taşıdı benim oğlum taş. Uy canım benim. İyi uykular meleğim benim. Uy kuzucuğum. Oh. Olsun anneciğim. Hani çirkin yap anne. Hani çirkin yap anne. Hani çirkin. Hop. Ya. Müziğe tempo mu tutuyor benim oğlum? Hadi çirkin anne.
İşte beklediğiniz fırsat. Este Center'da bu yaza özel estetik operasyonlar tek fiyat.
Doğukan Alaz. Hani çirkin anne?
Yağ aldırma, burun estetiği.
Ho ho. Hadi çirkin yap anne. Hani çirkin? Hani çirkin oğlum? Pişt.
İsveç Kliniğin sunduğu program devam ediyor.
Ben senin ağzını yerim ağzını. Oh, Mustafa Bey gelmiş.
İsveç Klinik'ten mesajınız var. Mide küçültme için sizi de İstanbul'a bekliyoruz.
Bay bay mı onlar anneciğim? Bay bay. <laughs> Paşam. Keyifler yerinde anneciğim. Ha? Benim oğlum gezmeye mi çıkmış? Benim oğlum gezmelere mi çıkmış? Ha? Artist. Artist seni. Ha? Hiç yüzde vermiyor. Ah ah, selam mı veriyorsun? Yerim ben seni. <laughs> Selam veriyor, yerim ben onu ya.
El böyle. Kime selam verdi şimdi ben?
<laughs> Evet. Geçti ya çocuk.
Ay.
Alo. Hadi selam ver.
Ele bak.
Aferin benim oğluma. Hadi bir de çirkin yap paşam.
Ele bak.
Hadi bir de çirkin yap anneciğim. Hadi bir de, ay ben senin yerim o güzel suratını annem. Hadi bir de bay bay.
Bay bay.
Aferin. Aferin. Hadi bir de çak anneciğim.
Bay.
Hadi bir de selam ver bir daha.
Bay bay.
Bay bay benim paşama.
Wiedersehen. Wiedersehen.
Heh. Hele hele. Göster anneciğim hadi. Ne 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 ne.
Daha yorulmadı bu, oynayacak hala.
Yok o, o daha yorulmadı. Hele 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 hele.
Ama aşağı gidiver ha, dikkat et.
Hele hele hele. Hadi göster anneciğim.
Bak bu çanta senin. Çantan al.
Hadi anneciğim. Al al yenge al, lazım değil o.
Hayır ya.
Yok yok var var onun var. Hele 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 hele.
Lazım olur gene. Çanta çok benim. Verdim ya.
Hadi anne.
İki tane, üç tane çanta.
Heyecan ise hiç eksik olmuyor.
Oo, oğluma.
Her zaman birlikte olan bu neşeli takımın maceralarına katılmak istiyorsan Kare yepyeni oyunuyla seni bekliyor.
Ay neler varmış televizyonda anne. Ay. Hadi bir selam ver. Selam ver anneciğim. Hadi çirkin oğlum. Görmüyorsunuz olayı. <laughs> Ganz lieb. Tina, schick Dritte auch dazu. Da ist urinteressant, schau mal. Schick ihn auch her.
Elias liebt äh, Nektarinen. Er liebt so.
Schick ihn auch her, bitte.
Magst du essen?
Edis gel.
Nektarinen liebt der Elias. Er isst eine ganze. Komplett bis zum Kern.
Ich habe eh genug da, Halam. Ich habe eh genug einkauft.
Wirklich, bis zum Kern ist es so lange.
Doğukan Alaz gel. Mama. Ay, schau, schau, alle beide, schau.
Schau.
Ah. Ah. Oh, oh.
Nektarinen und Weintrauben sind sehr
Oh, ay, <laughs> çok tatlısınız siz. Adam çok tatlısın sen.
Ja.
Aferin benim oğluma. Ay Allah'ım ben sizi yerim. Tamam anacığım yolla onları bana. Evet, son durumlar böyle. Oğlum babasıyla artık sıkıntıdan yerlere yatmaya başladı. Canım kıyamam ona. Tabii ki sabah altıdan bu yana. Git gel. Canım benim. Keyifler nereye gitti bilemiyoruz.
Canım benim. Ne güzel. Böyle bir şey galiba. İki, bir, iki, bir, iki. Hop. Hadi oğluma. Bir, iki, hop. Hop. Oyna. Hadi. Bir, iki. Hop. Çok yakışıklı oldun anneciğim. Wow. Hadi bir selam ver bana. Hadi bir selam ver. Hoppa. Selam oğluma. Selam. Çak. Çak. Hoppa. İyi, iyi. Ee, seksenachtzig. Selam ver bana. Selam ver. Hadi selam ver anneye. Hadi selam ver. Oo, aferin, herkese selam. Herkese selam. Bir de çirkin. Yürü. Oğlum saat mı ne?
Wenn man sonst Nägel hat, ist das ungewohnt, ne?
Senin var ama.
Ja, na, na, ich habe ja normal immer Nägel, jetzt haben wir Pause gemacht.
Ha. Gel, gel saat bakalım. Gel saatlere bakalım.
Und das auch zum Beispiel kann man auch.
Gel saatlere bakalım, gel.
Nur zwei. Genau.
Gel saatlere bakalım, gel.
Genau.
Wow. Nicht ru- Bir dakika anne. Nereye gidiyorsun oğlum? Hadi bay bay.
Baba.
Tschüss. Hadi bir selam ver bize. Hey aslanım benim be. <laughs> Yürü. Hadi bir de çirkin ya. Hadi. Gidiyor benim oğlum yine. Heh. Hadi bir de selam çak. Çak bir selam. Aa, aslan oğlum benim. Ay. Ay yerim o çirkin suratını ben seni.
Ama yok orada.
Ne arıyor? Vay, teyzesi ne almış benim oğluma. Hadi bakalım. Ali bak istersen üstüne.
Sığmaz ki
Ma? Aa şey buradan alacağız. Nerede taraftan alacağız onu? Meki. Bak geri veriyor bak.
Tamam, annenin çantasına
Hadi yürü gidiyoruz. Hadi gidiyoruz.
değersin.
Artist. Hadi yürü. Yallah.
Şöyle gibi tutuyorum.
Yerim ben onu. Hadi yürü yallah. Hadi. Ya selam veriyor kızlara. Hadi.
Şunlar aşağıya sığar mı sence?
Aa. Sığanı koy. At. Ne puy puy. Hadi çüz. Bay bay. Hadi bir selam. Ay aslan oğlum benim. Hadi gidiyoruz. Yürü. Hadi bay bay.
Çirkin yap anneye. Bana. Oğlum çirkin yap anneye. Hadi bir çirkin yap anne. Hadi bir selam ver. Bir daha hadi.
Bu yemeğini almışlar gittim Freund.
Ay hoppa.
Sağ işini. Ne güzel uzatmışsın.
Güzel bir aile tablosu.
Face'te istemiyoruz lütfen.
Biz Face'e paylaşmıyoruz artık. Biz Instagramcıyız yavrum.
Instagram'da da istemiyoruz.
Severim seni. Face takılmıyoruz kardeş. Yeni hobimiz Instagram. Zaten e, story bu kadar kişiyi almıyor buradan.
Sıkıştırmış mı elini?
Hadi oğlum. Huu! Hadi anneciğim. Hoppa hadi bay bay, ben gidiyorum. Çüz. E niye kırdın onu şimdi? Niye kırdın ki?
Er glaubt das. Er glaubt das.
<laughs>
Gel Mek, Mek. Gel Mek, Mek.
Dass sich der Finger verletzt. Dass sich der Finger verletzt.
Hadi gidiyoruz oğlum. Hadi gidiyoruz.
Ich gebe keinen Fuß. Elias Edis auch übrigens.
Ay, sevince bak. Ay, sevince bak dayısına.
Komm immer. Schau mal, siehst.
Ay.
Alaz. Gel buraya.
Alaz gel canım.
So ein kleiner ist es oder ist er ganz große?
Gel. Gel. Gidiyoruz hadi.
Ach so, okay, dann.
Ay.
Wie lange braucht man denn sowas? Das habe ich mir auch schon gedacht.
Ay kafaya bak. Nefes nefes.
So lange schaffst du mir nicht im Auto, die fünf Minuten.
Ne diyorum ben?
Was ist die?
Doğru. Heyecandan oluyor değil mi?
Ay ben yerim sizi. İki tane pirana daha dolanıyor. Yerim ben sizi. Hoppa hoppa. Koş oğlum. Koş paşa. Koş paşa. Koş oğlum. Ay. Askerler sizi. Aslan parçalarım benim. Koş. Koş paşa.
Bak bak şuna bak, şuna bak.
Machst du Kaka?
Şuna bak.
Işıl hadi yolla oğlu, gidiyoruz ablam.
Hast du gesehen? Diese Bewegung, das können.
Koş Elyas Ladies'e koş. Neredeymiş Elyas Ladies?
Bağırma bağırma.
Yakala yakala. Hadi yakala Elyas Ladies'i.
Deswegen schreien deine Kinder auch so, weil du immer deine.
Yakala Elyas Ladies'i.
Dur bir birisini alam.
Hadi.
Ich habe, glaube ich, noch immer einen.
Dur bir birisini alam.
Çocuğum çocuklara geliyordu, tuttunuz çocukları. Oğlum nereye gidiyor?
Bari bahçeden içseydin, çeşmeden.
Nereye gidiyor? Ana. İkizlerle gidiyor benim oğlum.
Soğuk lan, acayip soğuk. Git iç hemen.
Oğlum.
Vallahi bak.
Doğukan Alaz.
Baby.
Alaz nereye gidiyor Alaz?
Cüneyt, schau mal.
Was machst du?
Akıt biraz, iç orada.
Oo, Efat. Paşam benim.
Schau mal. Brim, brim.
Bana baksana benimki nasıl kuruldu. Bay bay.
Schau.
Hadi tschüss.
Baby, er macht das nach mit der Musik.
Hadi tschüss.
Wie fahren wir? Wie fahrt die Mama? Ah, er hat Radio aufgedreht.
Aa, bak o açtı.
Oğlum tschüss. Hadi bay bay.
Er hat Radio aufgedreht.
Ja, die können schon alles, Tina.
So abgedreht.
Ja, ja, sind schon urgescheit.
Samstag gehen wir fort natürlich, Bussi.
Schönen Abend.
Oğlum.
Oh ya.
Hadi tschüss.
Bye, bye.
Bay bay. Bay bay paşalarım. Habt eine dritte.
Kein Problem. Ich habe jetzt die Delia heute.
Ja, vierte dann. Oy, Kindergarten.